Yemek Tarifleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere yine harika bir tarifim var. Porsiyonluk köstebek pasta. Oldukça lezzetli ve hafif olan bu pastamız herkesin damak zevkine hitap edecektir. Hemen pastamızı hazırlama aşamasını hep birlikte geçelim. Evet, bugün sizlere porsiyonluk köstebek pasta tarifim var. İlk olarak derin bir kap içerisine 1 su bardağı süt, biraz yoğurt karışımı var içinde, 1 su bardağı sıvı yağ, 4 adet yumurtam kırıyorum. 2, 3 ve 4 adet yumurtamı kırdım. 1, 1,5 su bardağı da toz şeker döküyorum. Kakaomdan da dökeyim. Şöyle kakaomdan da bir, yani hepsini döksek olacak çünkü siyah olması lazım. Kakaomu da döktüm. Evet. Şimdi hepsini birlikte şöyle çırpıcı ile karıştırıyorum. İyice birbirine yediriyorum. Evet, porsiyonluk köstebek pasta yapıyoruz. Çok kolay, çok çabuk hazırlayacağız. Şekil vermek istemeyenler için çok pratik bir tarif. Aslında şeklini tutmak çok zordur. Evet, çırpma işlemim şu anda bitti. Şimdi bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu döküyorum. Burada benim 2 su bardağı unum var. Yavaş yavaş ondan ilave edeyim. Buradan dökmüyorum, karıştıra karıştıra. Bildiğiniz gibi köstebek pasta yapıyoruz. Porsiyonluk. İlk önce köstebek pastanın hamurunu hazırlıyoruz. Kekini hazırlıyoruz. İyice çırpalım. Biraz daha bunun hepsini vereceğiz. 2 su bardağı unumuzun hepsini döktük. Karıştıralım, iyice yedirelim.
Çırpma işlemimiz de oldu hemen hemen. İyice karıştı. Şimdi fırın tepsisine alalım. Şöyle bir kenara çekelim. Yağlı kağıt serili fırın tepsimin içine hazırladığım karışımı döküyorum. Şöyle kaşıkla iyice aldıralım. Kalmasın, ziyan olmasın. Dikdörtgen fırın tepsisine dökebilirsiniz. Çok daha kolay olur. Ben yuvarlak fırın tepsisine şu anda döküyorum. Evet. Her yerine eşit miktarda dağıtalım. Bu şekilde. Her yerine eşit miktarda dağıttık. Şöyle biraz vurduralım ki hava kabarcıkları çıksın. Şimdi 180 derece fırında önceden ısıtılmış. Ben daha önce fırının fişini taktım. Fırına veriyoruz. 35-40 dakika yavaş yavaş kızardığı zaman çıkaracağız. Kürdan testi yapabilirsiniz. Pişip pişmediğini kontrol etmek için. Şimdi fırına veriyorum. Evet, sıra geldi. Üzerine süreceğimiz krem şantiyi hazırlamakta. 2 paket krem şanti ile hazırlayacağım. Çünkü bir paket az gelecektir. 2 paket krem şantiyi döktüm. Üzerine de 2 su bardağı sütüm var. Zaten üzerlerinde ne kadar döküleceği yazıyor. 1, 2 su bardağı sütü de döktüm. Şöyle çırpalım. Ben bunu blenderda çırpacağım. Daha çabuk koyulması için. Şöyle blender'ı takayım, onu da çırpayım. Evet, blenderda çırptım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde dökülme yapmıyor. Şimdi bunu dolaba koyayım. Bu arada soğusun iyice. Kekimiz de pişsin. Daha sonra göstereceğim yine devamını. Evet, kekimiz, köstebek pastanın keki şu anda fırından çıktı. Çok sıcak hala. Şimdi biraz soğumasını bekleyelim. Yağlı kağıttan çıkaracağım. Soğumasını bekleyelim. Şöyle.
Sıcak çok. Çabuk soğusun diye çıkarıyoruz. Yağlı kağıttan tepsiden çıkarıyoruz. Şöyle biraz beklesin. Evet, kekimiz biraz soğudu. Şöyle üzerinden biraz alacağım ben bunu. Her yeri eşit olsun diye. Bu tarafı biraz kalın geldi gözüme. Şu üzerindeki parçaları alalım. Şöyle. Alıyoruz biraz yavaş yavaş üzerinden. Evet, yeterli. Şimdi şöyle bir bardağım var. Geniş ağızlı. Bardağımla keseceğim. Bu şekilde bunları keseceğim. Porsiyonluk yapıyoruz. Hepsini bu şekilde kesiyoruz. Şöyle bunları birer tabak içine çıkaralım ki çabuk soğusun. Kestiğim parçaları alıyorum. Diğerlerini ufalayacağım. Evet, kestiğimiz parçalar burada. Kalanları ufalayacağım üzerlerine. Şimdi bunların daha da soğumasını bekliyorum. Çünkü şantiyi eritir. Çok soğuması gerek. Soğuması için biraz bekleteceğiz. Evet, köstebek pastalarımız yeterince soğukluğa geldi. Şimdi şantilerini üzerine süreceğim. İnşallah becerebilirim bunu da. Krem şantiyi üzerlerine şöyle sıkıyoruz. Poşete koydum ki kolay sıkılsın diye. İyice soğutmamız gerek. Eğer soğutmazsak şanti eriyebilir üzerinde. Mümkün olduğu kadar soğutun keki. Bol bol koyalım ki güzel olsun. Şöyle bol bol koyuyorum.
Tekrar koyuyorum ki bol bol olsun diye. Şantimiz bol. İki paketten hazırlamıştık bildiğiniz gibi. Onun için bol bol koyuyoruz. Evet, bol bol oldu. Şimdi evet, krem şantileri üzerlerine sürdük. Şimdi robottan bir miktar parçalardan geçirdim robottan. Şimdi üzerlerine süreceğim bunlardan. Şöyle elimize alalım. Şöyle bolcana her yerine gelecek şekilde bu şekilde bakın üzerine bu şekilde yuvarlıyoruz. Bu şekilde hazırlayacağız hepsini. Elimize aldık. Şöyle size göstereyim. Böyle de yapabilirsiniz. Her yerine gelecek şekilde böyle elimizi bastırarak yuvarlıyoruz. Bu şekilde köstebek pastalarımızı hazırlıyoruz. Porsiyonluk. Bir tane daha size göstereyim. Bakın. Bir şekilde koyalım. Her yerine gelecek şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi hazır. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım.
Evet, porsiyonluk mini köstebek pastalarımızı hazırladım. Şimdi bunları servis tabağına birkaç adet koyacağım sizlere göstermek amacıyla. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde buraları şu şekilde birer birer diziyoruz. 3 adet şu anda koyayım sizlere göstermek için. Şöyle üzerlerine bir adet de kiraz koyayım. Bunlar tamamen isteğe bağlı. Koymayabilirsiniz de. Bir adet kiraz. Donmuş kiraz bunlar. Benim dolabımda vardı. Şart değil yani, koymayabilirsiniz de. Düştü işte. Bu şekilde üstlerine koyuyoruz. 11 adet mini köstebeklerimiz çıktı. Ölçüyü çoğaltıp azaltabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Umarım köstebek pastası tarifimi beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de sizden ricam olacak. Yayınlanan videolarımda yayınlanan reklamları tıklarsınız, bizlere yardımcı olmuş olursunuz. Biz içerik üreticilerine yardımcı olmuş olursunuz. Sizlere çok daha faydalı içerikler üretmek için elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz. Herkese iyi günler.